Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda Rainbow yavrularımızı kovayla toplayacağız şu anda yuvalıklardan ama sadece bilezikli olanları toplayacağız. Diğer yavruları da belki yanlarına alabiliriz ama amaç rainbow'ları göstermek hem de boylandırmayı yapabilmek. Boylandırma nedir? Öncelikle ondan bir bahsedeyim. Arkadaşlar yavruların biliyorsunuz 2 günde bir çıkıyorlar. Bazen bazı yuvalarda yavrular fazla olabiliyor. Mesela atıyorum 7 yavru var. 2 günde bir çıktığında en büyük yavru ile en küçük yavru arasında yaklaşık bir 14-15 günlük bir süreç oluyor. 2 günde bir yumurtladıkları için. Haliyle ne oluyor arkadaşlar? En büyük yavru 14 günlük, 15 günlük. En küçük yavru daha 1 günlük, 2 günlük. Böyle olunca da en büyük yavrunun en küçük yavruyu ezmesi veya da en küçük yavrunun anne tarafından görülmeyip beslenememesi ortaya çıkabiliyor. Tabii şu anda bizim böyle bir durumumuz söz konusu değil ama et parçası daha tüylenmemiş yavrularla tüylenmiş yavruların bir yuvada olması söz konusu. Bugün onları bir ayıracağız. Genel bir durumlarını sizlere anlatacağız. Öncelikle ben 33 numaradan başlayacağım. Rainbow'ları buradan başlayıp devam ediyoruz biliyorsunuz. Aha, bizim bakayım aykırı bir tane manyak atladı. Bir saniye. Gel buraya. Heh. Evet, şimdi arkadaşlar yuvamızın güzelliğine bak. Allah'ım güzelliğe bak şunlar. Renkler muazzam. Gerçekten yani hop atlama lan spa. Yavru konusunda bizlere ulaşabilirsiniz. Rainbow bol bol var arkadaşlar. Bir sürü rainbow'umuz var. Allah'a şükürler olsun. Hepsi gayet iyi, gayet güzel. Birçoğu temiz kanat. Bilginize. Bak mesela şu renk benim çok hoşuma gitti. Belki kendime bile ayırabilirim. Şimdi hemen çekleri de bir gösterelim. Çekler de bunlar arkadaşlar. Çek sayımız çok az bu sefer. Demiştim ben size. Çekler bu kadar fazla olmayacak diye. Bu şu an görünene göre erkek bir yavru. Eğer hani bir değişim vesaire olmazsa. Ceren'i çünkü bazen renkleri aldatabiliyor insanı. Bu da aynı şekilde erkek bir yavru gibi duruyor. Bulut'un torunları bunlar bu arada. Bu arada dışarıda çalışma var. Ses gelirse kusura bakmayın. Bu da Bulut'un torunu ama kız. Albino bir kız. Babası albino olduğu için bu da albino geldi. Şimdi bunlar hariç rainbow'ları hemen bir kovamıza alalım. Evet, birinci rainbow'umuz bu. Bu arada bileziklendirdiklerimi alma sebebini de söyleyeyim. Arkadaşlar boylandırma yaptığımda kanı ve soyu takip edebilmek adına, karıştırmamak adına bu yani yavruları bileziksiz şekilde maalesef koyamıyorum. Bunları geri koyalım. Çek yavrularımız bunlar. Almak isterseniz arkadaşlar çek yavruların hepsini vermeyi düşünüyorum. Çünkü elimde fazlasıyla var.
Bilginize. 32 numaraya gelelim. Hadi bakalım çıksın annemiz. Burası genel olarak et parçası. Bilezik takmadıklarım zaten o yuvaya ait. Bakın buradaki tosuncuklarımızı da bir gösterelim sizlere. Maşallah gayet güzeller. Renkler de muazzam geliyor. Yani ben çok beğendim. Genel olarak temiz kanat geliyor gibi duruyor şu an için. Vücut renkleri de mavi mor arası. Güzel tonlar geliyor diyebilirim. Bir de siz bunları büyüdüklerinde görün. İnşallah bakalım hayırlısıyla bir büyüsünler. Oy yavaş. Bakın bu da bilezikli, alabiliriz. Şimdi önümüzdeki sezon biliyorsunuz biz TKF üyelik yaptık. Fuarlara vesaire geleceğiz. İstanbul dışı olan fuarlara geleceğiz nasip olursa. Evet. Şunu alsak mı almasak mı arada kaldım. Biraz ufak ama neyse alalım. Bileziği var. Bir tek en küçüğü alamıyoruz arkadaşlar. En küçüğümüzün bileziği yok. Üşümesin o. Onu hemen yuvaya koyalım da karışmasın. Hani karışmasını istemeyiz. Çünkü yavrunun anne babasını sorduğunuzda cevap verebilmek önemli. Hani biz buna önem gösteriyoruz. Evet, bu arada bizim tosuncuklar <laughs> buradalar bakalım. Oy maşallah sizlere ya. Evet, görüyorsunuz renkleri gayet güzel. Bu mor geliyor. Yalnız arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Müthiş renkler geliyor. Kaçırmayın. Ve Rainbow hakkında size şöyle çok güzel bir şey daha diyeceğim. Yani bunu da eminim çok beğeneceksiniz. Arkadaşlar bu kanları biz biliyorsunuz. Uy tipini yerim. Bunları var ya ben her gün geliyorum, mıncırıyorum, öyle gidiyorum eve. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Yani Rainbow'larda biliyorsunuz biz her yerden kan topluyoruz ve gerçekten özenli bir şekilde toplamaya gayret ediyoruz. Yani güzel kanlar olsun, saçma sapan hiçbir kan gelsin istemiyoruz ve renkleri de zaten görüyorsunuz. Neden bu kadar fiyatlı olduklarını daha çok anlayabilirsiniz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar böyle durumlarda biz de ne yapacağız? Kuşlarda hani bir kampanya yapmayı düşünüyorum. Eğer bol bol rainbow üretebilirsek, eğer hani bu üretimhaneyi bayağı bir rainbow'la falan kaplayabilirsek bol bol rainbow üretimi olacaktır diye tahmin ediyorum inşallah. Bir hastalık, ustalık bir şey olmazsa. İnşallah dediğim gibi biz de bir kampanya yaparız kuşlarımıza. Bu da bizim bulutumuzun torunu. Ne olduğu şu an belirsiz, büyüyor. Beklemedeyiz. Bunların ikisini bırakacağım arkadaşlar. Şu da rainbow ama çok ufak. Henüz kendini toplayamıyor. O yüzden onu da bırakalım.
Hani belki bir anda ben soy değişimi bile yaparım. Belli mi olur yani? Bana belli olmaz arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Bu yuvamız boş. Bu yuvada yavrumuz var ama daha yeni çıktı. Hemen onu da gösterelim. O da kızım kalk. Eksik kalmasın, hemen gösterelim. İnşallah bakın. Şöyle gösterelim. Çok minik daha bugün doğdu. Hemen onu da koyalım yerine. Şöyle bir saniye. Buraya gelelim. Burada da yine aynı şekilde çok minik bebeklerimiz var. O nedenle sadece göstereceğim. Gördüğünüz üzere maşallah. Bu takımımızın bebekleri. Şu an için büyümedeler. Bekliyoruz bakalım. 5 bebek oldu. 5'ini de çıkarttı. Yani 5 yumurtanın 5'ini de çıkarttı diye hatırlıyorum. Hani belki bir tane yumurta boşaltmış olabilir. Onu da zaten yer değiştirdik, o kadar da olsun. Burası da aynı şekilde arkadaşlar. Bunları ben daha yeni açtım. Hiç rahatsız etmeyeyim. Hani bakıcı diye de çok şey yapmamak lazım. Hani o yüzden rahatsız etmek istemem açıkçası. Yavrularımızı hemen bir alalım. Oy maşallah şunlara bakın ya. Kaç tane var hiç bilmiyorum ha. Allah. Kız ne yapıyorsunuz? Buraya bir gelelim. Oy tiplere bak. Allah'ım. Hadi gel seni de alalım. Senin bileziğin çıkmaz. Hadi bakalım. Bu henüz çok minik, bunu bırakalım. <laughs> Onu ellemeyelim. Burada arkadaşlar şu yavru biraz rahatsız, o yüzden ellemeyeceğim onu. Yani şu an çok belli etmiyor ama biraz bir rahatsızlığı var, o yüzden ellemeyeceğim. Yavrularımı şu tarafa doğru bir çekeyim. Yerden onları bir götüreyim ben. Buraya gelelim. Burada da biliyorsunuz ufak yavrular var. Çok ufaklar, o yüzden hiç ellemeyeceğim arkadaşlar. Yani diğer yuvalarımda hep ya yumurta var ya çok fazla ufaklar ya da yumurtlamak üzereler. O yüzden hani çok rahatsız etmek istemiyorum açıkçası. Bir de şurası kaldı. Burada da yumurta var şu anda. Üçüncü yumurtamız geldi. Kızım yatıyor. Kalk kızım. Oo, dördüncü yumurtlamış maşallah. Vallahi ben 3 biliyordum, 4'müş. Allah nazarlardan saklasın. Merter'den gelen takımımız bizim bu. Yani biz dediğim gibi İstanbul'un veya da Türkiye'nin fark etmez. Önemli yerlerinden kanlar getirmeye çalışıyoruz. Önemli üreticilerinden. İlerleyen günlerde de sizlere bu üretimin ne kadar zor olduğunu ya da zorluklarının neler olduğunu anlatacağız bir videoda. O da benim aklımda, bilginiz olsun. Bunlar da bu arada güzel anlaştılar he. Evet, şimdi asıl mevzu bunlara bir gelelim. Maşallah size ya. Size maşallah ya. Şunlara bak.
Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane var burada. Yani arkadaşlar sizlere bol bol yetecek kadar rainbow'umuz var. Şimdi ben de rainbow fiyatları ne kadardan başlıyor? Arkadaşlar 300 liradan başlıyor. Rengine ve mutasyonuna göre, yani mutasyon demeyeyim, rainbow zaten mutasyon. Rengine ve kanına göre diyelim. Yani fiyatlar yükseliyor. Şu anda piyasada bir adet yavruyu 1000-1500 lira civarına kadar bulabiliyorsunuz. Bir adet yavru. Eğer ki bu gerçekten özellikle çok değerli bir kan ise, yani anne babasının tanesi 5000 lira olan kuşlar var. 5000 TL bakın. Tanesi 5000 TL olanlar var. Takımı 10.000 lira, 15.000 liraya, 20.000 liraya kadar dayanan kuşlar var. Belki daha da fazlaya. Şimdi bunların yavrularını tabii ki 1000-1500 civarında bulamazsınız ama zaten bunları da açık söyleyeyim, bunlar o kadar etmez. Çok net söylüyorum. Bakın kendi kuşum, ortada konuşuyorum. Edecek kanlar var, etmeyecek kanlar var. Şimdi bunlar evet bu kadar değerli kuşlar değil ama 150-200 lira edecek kadar da değersiz kuşlar değil. Değersiz demek istemiyorum ama değerleri o kadar aşağıda değil. O yüzden arkadaşlar ortalama olaraktan ben de 300 liradan başlar 750 liraya kadar gider kuşlar. 750 liraya kadar gidecek çok şeyim yok, yavrum yok, onu söyleyeyim. 750 liraya çok fazla yavru yok. O nedenle genelde 300 ila 500 civarında değişiyor. Gönderim isteyenlere 100 lira yol ücreti çıkıyor. Yani bu benimle alakalı değil, dediğim gibi bununla üretimin zorlukları adlı videomda sizlerle paylaşacağım. O zaman beni çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Hatta şunu bana söyleyeceksiniz. Yani sen neler çekmişsin ve çekiyorsun. Bunları bana söyleyeceksiniz. Gerçekten bazı zorlukları mevcut bu işimde. Hani onlarla da uğraşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu bebeklerimizin bildiğiniz üzere ayaklarında şöyle bir tane cırlak var, arada bağırıyor. Hangisi bakamadım, çözemedim. Bilezikler var arkadaşlar. Bu bilezikler ne işe yarıyor? Hemen sizlere anlatalım. Şimdi ben neden bilezikleri ayırdım? Karışmasın diye. Kuşlarda, rainbow'larda, hani çeklerde de evet önemli ama genel olarak mutasyonlarda soy takibi bence çok daha önemli çeklere göre. Zaten üretimde yuvalık numaralarını vesaire, hani kanın soyun takibini anlatmıştık önceki videolarımızda. Şimdi bu konuyla ilgili olarak da şöyle bir durum söz konusu. Eğer ki kuşlarda takibi yapmaz iseniz anne babanın altından gelen renkleri bilemezsiniz. Bilemezseniz de eğer gerçekten kuşlarınızı yani takip edebilmek istiyorsanız, anne babanın altından gelenleri bilmek istiyorsanız ve satacağınız zaman da örnek veriyorum. Benim için yani sadece bu bir örnek veriyorum. Ben normal bir üreticiyim. Benim için altından ne rengin geldiği önemli değil. Sadece arada bir rainbow da atsa, genel olarak bir iki tane white face de verse benim için önemli değil diyen bir üretici olsam eğer, şunu diyebilirim sizlere.
Yani evet, anne babanın işte altından gelen renklerin çok bir önemi yok diye düşünebilirim ama her üretici böyle değil. Altından gelen renkler rainbow'larda çok önemlidir. Bir renk yelpazesi çok önemli, eşlemesi çok önemli. Şimdi böyle durumlarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Yavruları bu şekilde bileziklendirip takip ediyoruz. Hangi takımın altına hangi yavru geldi, eğer kaydırma yapıyorsak ki her kaydırma da dediğim gibi bu konuda öne çıkıyor. Boylandırma, kaydırma yapıyorsak sen ne yapıyorsun? Kafana talaş gelmiş. Eğer yapıyorsak bu durum gerçekten çok çok önemli. Yavrularımızla ilgili olarak da şunları söyleyebilirim. Renklerine bir desenlerine bir bakalım. Bakın görüyorsunuz. Yani bu telefonda bilmiyorum, renkler çok canlı çıkmıyor. Ben mi ayarlayamıyorum ama violet tarzında bir kuş geliyor diyebilirim. Gayet güzel. Dur atlama atlama. Siz zaten atlamaya çok meraklısınız. Şunlara bak şunlara ya. Allah'ım tiplere bak. Bakın. Görüyor musunuz renklerin geçişlerini? Bu da mavi vücutlu ya da mor vücutlu gelecek. Şöyle bir anlayabilir miyiz? Yok, şu sırtındakiler biraz daha mor gibi duruyor ama mesela bakın şuradaki renkler gerçekten çok güzel bir kan geliyor. Bu kimin yavrusuymuş? Mesela bileziğe bakıp anlayabiliriz. Hatta hemen bir bakalım. 32 numaranın yavrusu, yani bu baba ve bu annenin bebeği. Gayet güzel. Yani kanların benim hani verdiğim takımlar vardı ya Rainbow, kanların ne kadar sağlam olduğunu umarım bu şekilde de görebiliyorsunuzdur. Çok değerli bir üreticinin kanları, öyle boş renkler atmaz kesinlikle altından. Boş renkler vermez sizlere. Onun haricinde bakın şurada bir rengimiz var. Mesela bu kimin yavrusuymuş? 123. Nereye yazmışız? Umarım onu unutmamışımdır. Ha, yine 32 numaranın bakın. Görüyor musunuz? 32 numara güzel çalışmış ha. Renklere bak. Onun haricinde bir de bir 32 daha çıkıyormuş. Bakalım sana. Hiç, hiç ısırma, hiç ısırma elimi. Ters döndürdüm diye yapıyorsun. Tamam. Tamam, bir şey yapmadım. Bak bak bak, sıpaya bak. Hemen bakalım arkadaşlar. Dışkıyla kapanmış şimdi bileziği. Hemen ona bir bakalım. 118 numara. Bunlara ait. Bunların bir yavrusu. Gerçekten çok güzel renkler attığını söyleyebilirim arkadaşlar. Açık renkler genelde, dediğim gibi açıktan kastım şudur. Renk geçişleriyle ilgili olaraktan. Ben yine bana hangi yavru istediğinizi sorarsanız tabii ki de bunlar daha güzel renklenecekler. Bakın daha çok ufaklarımız var burada. Yani daha rengini bile belli etmeyenler var. Bunlar yavaştan renklendiklerinde arkadaşlar ben yine ilanlarını paylaşacağım. Şu an için almak isterseniz de yeme düşmüş olaraktan bir iki tane yavrum var. Nerede bakayım? Aha şu arkada.
Şu. Daha yeni yeme ayırdım. Adam akıllı kaçamıyor bile. Bu yavrum erkek. Bir de bunun yerde bir dişisi var. Bu da daha uçmayı bilmiyor. Bak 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 arkalara giriyor. Bu yavrum da arkadaşlar verilebilir bir dişi bir erkek olaraktan. Yalnız kardeşler mi değiller mi? Ben kardeş diyorum ama olmaya da bilirler. Bilezik numarasına bakmadım. Alacak kişi yazarsa hani bir bakayım. Yoksa benim için bir önemi yok yani kardeş eşleşmesinin. Bunun da ileride videosu gelecek. Çok fazla gelen sorulardan biri. Ben yine videosunu çekmiştim ama son noktayı bir koyacağız sizlerle, merak etmeyin. Şimdi hemen oy <laughs> düştü spam. Ne oldu? Sen misin o cırlak? Ha? Ne kadar güzelsin ya. Tipe bak. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar Rainbow'un zevki bir ayrı ya. Rainbow'ları dediğim gibi toplu şekilde verdiğim zamanlar da olacak. Eğer öyle bol bol üretirsek inşallah ki güzel fiyatlara çok sağlam kanları vereceğim, bilginiz olsun. Bunu da yapma amacım şu: çeklerde çok güzel kanlar dağıttık. Yani düşünüyorum da kendime ayırdığım kanlar olsun, diğer kanlar olsun, çok güzel kanlar verdik. Bir kısmını uyguna verdik. Yani uygun verdiklerimiz de oldu. Yeri geldi değerinde verdiklerimiz de oldu. Yani bu tarz tabii paylaşımları yaptık ama gerçekten güzel kanlar dağıttık diyebilirim. Şimdi inşallah darısı Rainbow'ların başına. Çok güzel kanlar toplayıp da güzel kanlar dağıtmak hani insanın gerçekten moralini de yerine getiriyor. Hani düşünüyorum, bakıyorum, diyorum ki yani ben üretiyorsam, yani ki ben çok üşengeç tembel bir insanımdır. Ben üretiyorsam, bu kadar sabrı gösteriyorsam ki sabırsızımdır da, bütün kötü özellikler bende toplanmış. Gelip de hani ben üretebiliyorsam bence herkes üretebilir. Herkes yapsın isterim bu işi. Yani çünkü hem insanda sinir stres bir şey kalmıyor. Ben de çok öyle olduğu söylenemez ama sinir stres kalmıyor. Kafa yoğunluğun bir anda burada dağılıyor. Üretim gerçekten çok çok eğlenceli. Rainbow olunca da gerçekten güzel tadı çıkıyor. Tek kötü bir yanı var. Mutasyonların hepsinde geçerli olaraktan. Maalesef ki arkadaşlar yani büyük oynarsam büyük kaybedebilme ihtimalim var. Sadece hastalık olanlarda ki o da bütün ırklarda geçerli. Ha, sen iyi bakmazsan zaten o kuş illaki ölecektir. İllaki bir yerden patlak verecektir. Ha, ben verdiklerime kesinlikle sağlık garantili şekilde veriyorum. Bilginiz olsun. Verdiğim kuşların sağlıklarından yana garantilidir. Yani ilk birkaç gün içerisinde sorun görmezseniz, yani benim zaten canlı hayvanın garantisi olmaz tabii ki ama ben sağlıklarını, kürlerini, soylarını her türlü garantisini şöyle verebilirim. Sağlığı iyidir. Kürünü yaptım. O konuda da zaten bir problem yok diyorum. Herhangi bir şekilde soyunda da gördünüz bizim bebekleri. Şöyle bir fotoğraf da alalım.
Bebeklerimizi de gördünüz arkadaşlar. Şimdi soylarında da problem olmadığını da görüyorsunuz böylelikle. Ben garantisini bu şekilde veriyorum. Sağlıktan yana garantisi de şudur. Yolda üşütürsün, bir şey olur. Bu benim tabii ki de garantim altında olması mümkün değil. Kimse bunun garantisini vermez. Hatta 1-2 gün bile vermez. Elinden çıktığı an kuş yolda bile ölse der ki beni ilgilendirmez. Yani o yüzden arkadaşlar bu tarz şeylerde dikkatli olmak gerekir. Ben size en azından 1-2 günlük de olsa bir garanti veriyorum ki en az hani alıcı da içi rahat etsin. Hani üşütmediği müddetçe kuşta bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama lütfen hani şu mukayeseyi de yapalım. İnsanın hani vicdanıyla alakalı bir şey bu. Sen üşütmüşsündür, bunun farkındasındır ya da farklı bir sorun olmuştur. Bunu da bana mal etmeye lütfen çalışmayın. Ben çünkü verdiğim kuştan eminim, videoyla veriyorum, fotoğrafını çekip yolluyorum gönderirken falan. Hani bu tarz şeyler çok aceleye gelmediyse çok fazla özen gösteriyorum. Bu tarz olaylar yaşanmasın diye. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomuzu ve yavrularımızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.